Two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Toyota Yaris Cross'un testinden sesleneceğim. Ortalama olarak bir yıl kadar önce global lansmanı yapılan model ülkemize henüz giriş yaptı. Gelin bakalım bu otomobil crossover segmentindeki rakiplerinin karşısında ne gibi iddiaya ve özelliklere sahip. Şimdi tasarımdan başlarsak eğer Yaris Cross hani bu konuda küçük kardeşini anımsatan tasarım öğelerine sahip olsa da bambaşka bir tasarım DNA'sı olduğunu söyleyebiliriz. Yaris'i almışlar, biraz daha yükseltmişler. Aynı altyapıyı kullanmışlar ancak farklı, tamamen farklı bir kabuk kullanmışlar. Son dönemdeki birçok crossover'da gördüğümüz gibi biraz daha uzatılmış ve yükseltilmiş bir burun görüyoruz Toyota'nın Yaris Cross'unda da. Tasarımla alakalı sizlerin de yorumlarını muhakkak bu arada alt tarafa bekliyorum. İçeriklerimiz hoşunuza giderse videoları beğenip kanala abone olmayı da lütfen unutmayınız arkadaşlar. Ben önüne değil de arkasına biraz daha fazla ısınabildim. Önde bakıldığı zaman şöyle geniş bir bu arada ızgara var ve bu ızgarada hani bu aracı daha özgüvenli bir form katmış. Dediğim gibi burnu yükseltmişler ve uzatmışlar. Bu şekilde de hani o SUV crossover havasını daha fazla verebilmiş Yaris Cross. Bir crossover'ın olmazsa olmazı böyle plastik eklentiler de aracın dört bir yanını kaplamış durumda. Ön kısımda altta var, yanlarda çamurlukları bayağı böyle dodikleri dolduran kalın plastikler var ve çamurluk kısmını da daha böyle köşeli yapmışlar Jeep modellerinde veya ağabeyi RAV4'te olduğu gibi. Bu şekilde de ben hani ufaktan da olsa araziye göz kırpıyorum diyor araç ama yani tahmin edersiniz ki birçok crossover'da olduğu gibi bu aracın da öyle arazide çok aman aman büyük bir iddiası yok ama hani bu ligdeki birçok rakibine nazaran tekerlekleri daha köşeye konumlandırmışlar. Boyutlar da çok büyük olmadığı için arazide nispeten daha başarılı olacaktır bu araç. Yaklaşma, uzaklaşma açıları, yani özetle altının sürtme potansiyeli daha az olacaktır. Toyota'nın yeni Yaris Cross'unda plastik kaplamalar dediğim gibi yan tarafta bolca kullanılmış. Bu arada test aracımızdaki gibi üst paketlerde bu aracı çift renkli alabiliyorsunuz. Bu görmüş olduğumuz limonumsu sarı, hardalımsı sarı ve siyah kombini bence bu araca çok yakışmış. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Alt tarafa yorumlarınızı bekliyorum dediğim gibi arkadaşlar. Gelin bir arkaya bakalım. Ve Yaris Cross'un arka tarafındayız arkadaşlar. Burası bence dediğim gibi arkaya nazaran daha şık görünüyor. Son dönemde birçok işte SUV'da, crossover'da gördüğümüz gibi böyle birleşik bir aydınlatma formu burada kullanmış Toyota Yaris Cross'unda. Bu durumda aracın küçük kardeşi mesela Yaris'e nazaran biraz daha büyük görünmesine sebep olmuş durumda. Aynı platformu kullanan, yani altyapısı aslında oldukça başarılı ve sağlam. Çünkü bunu şuradan görüyoruz. Yaris'i, yani Cross olmayan Yaris'i ben bayağı bir beğenmiştim. Sürüş eğlencesi bakımından keyifli bir otomobildi. Onun yanı sıra Yaris'in bir de GR versiyonu var. Yani daha çok böyle motor sporları meraklılarının, performans otomobili meraklılarının ilgisini çekecek ve Toyota'nın gerçekten bu segmentte, bu ligde çok başarılı bir hazırladığı aracı var. Hatta o aracı Nürburgring pistinde kullanma şansım da oldu. Onun video linkini de bu videonun içerisine muhakkak bırakacağım. Bakın derim arkadaşlar. Buradaki amaç ise daha farklı. Yaris Cross'ta daha gündelik kullanıma uygun ve ekonomi odaklı bir gövde tipi bizlerle. Ekonomi odaklı diyorum çünkü bunu ele veren en önemli etmen aracın dışında da bizi karşılayan bu hibrit yazısı. Burada Yaris Cross'un motorunun altında 1.5 litre atmosferik bir motor yer alırken arkadaşlar bir de o kısımda görünmeyen arka tarafa doğru yerleştirilmiş olan elektrikli bir motorumuz var. Ancak buradaki hibrit, altını mutlaka çizeyim, gerçek bir hibrit kombinasyonu. Yani çok küçük olmayan ortalama şu boyutlarda bir elektrikli motor olduğu için bu araçta bu elektrikli motor hakikaten size ekonomi anlamında bayağı bir yardımcı olabiliyor. Son dönemde bayağı bir duyuyoruz hibrit ama birçoğu mild hibrit. O mild hibritlerdeki motorlar şu kadar bir şey arkadaşlar. O da zaten tahmin edersiniz ki çok fazla bir etki sağlayamıyor. Ama buradaki elektrikli motor ekonomiye büyük bir katkı sağlıyor. Ona zaten birazdan sürüşte değineceğim. Acayip tüketim verileri yakalayabiliyorsunuz bu arkadaşlar. Tasarımla alakalı detaylar özetle böyle. Mutlaka sizlerin de yorumlarını aşağıya bekliyorum. Şimdi buradayız. Bir bagajımıza bakalım. Bagajımız 397 litre. Bu değer segment ortalamasının biraz altında kalıyor. İşte Ford'un Puma'sıdır, Peugeot'un 2008'dir. Onlardaki rakamlar biraz daha iyi. Zaten bu araç boyut olarak da bir crossover, hani segment ortalamasının biraz daha ortalamasının altında kalıyor. Bunun etkilerini de işte burada ve arkadaki yaşam alanında görebiliyoruz. Şimdi bagajımıza baktığımız zaman şöyle, yani çok beğenmediğim, biraz böyle emanet gibi duran bir pandizotumuz var açıkçası. Onun haricinde çift parçalı bir bölme yer almakta. Bu bölmeleri kaldırdığınızda bagajın daha fazla derinliği olduğunu görüyoruz. Şu pandizot da bence çift parçalı olacağını, yani tek parça olsa çok daha kullanışlı olabilirdi arkadaşlar. Ama hani bu hacim bence segment ihtiyaçlarını, ortalamasını karşılayabiliyor. Gelin bir de Yaris Cross'un size arkasını göstereyim. Evet. Kapı ağzı biraz dar arkadaşlar. Aracın tasarımından dolayı şu kısım fazla erken alçalıyor. O sebepten mesela iniş binişler Tamam, hani böyle bir araçta çok çok kolay olmasını beklemiyoruz ama olması gerekenden de biraz zor oluyor açıkçası. Bir de şu kapı bir tık daha fazla açılmalıydı. Onun haricinde bakıldığı zaman mesela şu ön koltukları bu arada ben Yaris Cross'ta çok beğendim. Çok güzel görünüyor ve sizi çok iyi sarıyor. Baldır desteği falan da güzel. Ha, ben bu aracın arkasında yolculuk yapmak ister miyim? Yani çok çok böyle vasat, çok kötü olduğunu söyleyemem. Hani küçük sınıftaki bir araçtan bir tık daha iyi. Özellikle diz mesafesi göründüğünden daha iyi. Çünkü ayak boşluğunu iyi yapmışlar. Yani ayaklarım bayağı bir içeriye girebildiği için nispeten rahat edebiliyorum. Ama tabii işte dizlerim de yiyor, kafam da yiyor. Koltuk bu arada bana ayarlı. Ben 1.86 boyundayım biliyorsunuz. Hani kafam artık değmeye başladı. Yani benim için artık böyle sınırın bile bir tık üzerinde, benden daha uzun birisi burada kesinlikle rahat edemeyecektir. Arkada oturanlar için şöyle bir işte havalandırmadır, USB girişidir gibi gibi şeyler ne yazık ki göremiyorum. Hatta şu cam açma kapama düğmelerin üzerindeki işaretler bile olmadığından sanki burada öyle bir şey yokmuş gibi bile düşünebiliyorsunuz. Şöyle çift parçalı biraz zor açılan bir sunroof perdemiz var. Bakın görüyorsunuz. Bu şekilde böyle manuel olarak açılıp kapalabiliyor. Böyle bastığımız zaman açılıyor ama yani açıkçası çok kullanışlı bulmadım bunu da. Arkadaki pandizot gibi şöyle bir tık daha iyi bir hani malzeme kullanılabilirdi. Daha kullanışlı bir şey ya da yapılabilir. Şöyle tek parçalı olanlar var. Onlar daha iyi oluyor bence. Tamam, açıp kapaması onu zor oluyor ama bu şekilde olduğunda mekanizma biraz zorlanmış anladığım kadarıyla. Arkada oturanlar için şunu böyle yatırabiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Aynen şuradan yatırıyorsunuz. Bu böyle kolçak işlevi de görüyor. İki bardaklık var. Bagaj içerisine de erişim sağlanabiliyor. Ama arkası bir crossover standartlarının özellikle biraz altında kalıyor Yaris Cross tarafında. Gelin şimdi bir de ön tarafa bakalım. Şimdi aracın boyutlarının bu denli küçük olması, yani crossover segmentinin de bir tık daha altında olmasının en büyük artısı boyutlar daha küçük olduğu için daha hafif olma durumu arkadaşlar. Daha hafif olma durumu da biraz daha böyle hibrit olan bu araçta, ekonomik iddiası olan bu araçta ekonomi anlamında bu aracın sürücüsünün yüzünü güldürüyor. Gelin bir de dediğim gibi ön tarafta işler nasıl oraya bakalım. Evet, Yaris Cross'un içerisine geçtiğimizde bizi çok güzel görünen, eli iyi oturan bir direksiyon karşılıyor. Hatta Yaris GR'la bile birebir aynı tasarıma sahip bu direksiyon. Üzerindeki tuşların ergonomisi falan da güzel. Yani kolayca adapte oluyorsunuz ve ekranları falan yönetebiliyorsunuz. Bakıldığı zaman hani konsolda kullanılan materyal kalitesi segment ihtiyaçlarını bence karşılayabiliyor. Kullanışlık bakımından da burası hiç fena değil. Ergonomi anlamında öyle çok can sıkıcı büyük bir problemle karşılaşmadım. Sadece şu kapı açma kolları biraz böyle fazla içeride kalıyor.
O canınızı sıkıyor. Bir de şuradaki bardaklar konum olarak fazla geride ve aşağıda, bir de şu kolçak tarafından törpülenmekte. O ergonomik anlamda içeride böyle en can sıkıcı sorunlar Yaris Cross'ta. Torpidomuz biraz fazla küçük geldi bana. Tamam, yani çok büyük bir şey beklemiyoruz ama bir tık daha sanki büyük olabilirdi. Ama kapı içi gözleri yeterince büyük yapmışlar arkadaşlar. Onun haricinde şuradaki mesela şu göz çok hoşuma gitti. Buraya telefon ve benzeri birçok şeyi koyabiliyorsunuz. Telefonunuzu kablosuz olarak buradan şarj etmek yerine şuradan şarj etme opsiyonu sunmuş Toyota. Yani şuraya koyup böyle telefonunuzu şarj etme şansınız da olabiliyor. Şöyle bir multimedya ekranımız var, Toyota'nın vazgeçmek istemediği. Ekran konumu itibariyle güzel aslında. Büyüklüğü de hani fena sayılmaz ama biraz demode görünüyor. İçerisindeki grafikler, üzerindeki şu tuşlar, kısa yol tuşları. Yani biraz artık demode gelmeye başladı sevgili Toyota. 5 abartmayayım, belki neredeyse 10 yıldır Toyota'nın birçok modelinde karşımıza çıkıyor. Bir tık daha böyle estetik görünen, yani biraz daha böyle estetik dokunuş olaymış içerisine, işler çok daha güzel olurmuş bence bu otomobilde. Bu kısmın altına geldiğimizde işte iklimlendirmeyi yönettiğimiz menü var, bizi karşılıyor. Burası gayet şık ve güzel. Tuşlar fiziksel zaten birçoğu. Kullanımı da çok zor değil. Bunun hemen altında böyle şalter gibi olan koltuk ısıtmalar var. Bunlar da biraz daha estetik olabilirdi bence. Şu kısmı geldiğimizde de arkadaşlar vitesin hemen arkasında da sürüş modlarını, işte aracın hibrit olmasıyla alakalı elektrik modu yönettiğimiz tuşlar, çekiş kontrol sistemi, auto hold fonksiyonunu aktif ettiğimiz tuş gibi detaylar var. Elektronik bu arada park freni de var. Bunların olması güzel. Auto hold olması da bence çok güzel. Yaris Cross'ta bunlar Yaris Cross'ta en çok hoşuma giden detaylardan birisi. Bu arada yeri gelmişken adaptif hız sabitleme, şerit asistanı gibi donanımlar da bu aracın üst paketlerinde gelebiliyor. Ekran kullanımı falan bu arada çok zor değil arkadaşlar. Ekran üzerinden aracın hibrit olmasıyla alakalı güzel bir detay. Elektrikli motorla içten yanmalı motorun çalışma durumlarını görüyorsunuz. Akünün doluluk oranını görüyorsunuz. Bu sayede hani sürüşünüzü daha fazla optimize edebiliyorsunuz. Zaten bununla alakalı detayları görmek için şimdi ufaktan sürüşe geçelim istiyorum. Sürücü bilgilendirme ekranından otomobille alakalı birçok bu arada bilgiyi alabiliyorsunuz. Aracın hibrit olmasıyla alakalı biraz daha farklı görünen bir ekran bizi karşılıyor. Devir saati yerine gaz tepkinizle oluşan araçtaki değişimleri görebiliyorsunuz. Mesela Eco modu ağırlıkta giderseniz genellikle elektrikli motoru kullanıyor. İşte gazı tamamen bıraktığınızda charge diye görünen bir kısım var. Oradan artık motoru şarj etmeye başlıyor. Power kısmına geçtiğinizde de daha çok benzinli motor devrede olduğu anlamına geliyor. Dediğim gibi gelin yola çıkalım. Bu araç bana birkaç gündür kullanıyorum. Neler söyledi, nasıl bir tüketim elde ettim, onları bir konuşalım.
Aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time.
Yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them.
Evet, Yaris Cross'umuzla yola çıkalım arkadaşlar. Şu anda böyle biraz bozuk bir zemindeyim bu arada. Yani çok iyi değil ama hiç böyle zorlanmadan alet ilerleyebiliyor dediğim gibi. Yaris Cross Hybrid'de 1.5 litrelik atmosferik bir makine yer alıyor. Bunu destekleyen bir de gördüğünüz gibi elektrikli bir motorumuz var arkadaşlar. Piller de bagaj kısmını zaten en arkada görüyorsunuz altta. Şimdi bu kombinasyon 116 beygir güç ve 140 Nm tork değerine sahip. Teknik verilerden de anlayabileceğiniz üzere buradaki amaçlanan nokta ekonomi arkadaşlar. Yani performans anlamında beklentiniz yüksekse bu gövdeden, bu araçtan bu konuda beklentilerinizi karşılayamayabilir. Ama ekonomi olarak beklentiniz yüksekse bu konuda bu segmentin en iyilerinden birisi. Hatta şöyle söyleyeyim, yani aklıma ilk gelen mesela hani bu segmentteki en çok satan araçlardan birisi Peugeot'un 2008'i. Onun dizel otomatiğinden beri neredeyse daha az yakıyor bu araç. Zorlanmadan İstanbul içinde 3.6 ile 4 litre bandı dolaşan bir karma test tüketimi yakalayabildim ben. Biraz daha böyle işte otoban sürüşlerine geçtiğinizde, biraz daha yüksek hızlara çıkmaya başladığınızda, yüksek hızlardan kastım da 100 ve sonrasındaki hızlara çıkmaya başladığınızda buradaki tüketim verisi arkadaşlar 5.5-6'lara kadar dayanabiliyor. Oralara kadar çıkabiliyor ama daha çok dediğim gibi yüksek hızları görürseniz, 120'den sonraki hızları çıkarsanız ve biraz daha böyle performans isterseniz durum bu şekilde. Ama ben oralara çıkmam, işte 90-100'lerde maksimum takılırım diyorsanız şu görmüş olduğunuz tüketim verisini kolaylıkla yakalayabiliyorsunuz. 4 litre bandında dolaşmanız hiç ama hiç zor olmuyor Yaris'in Cross'uyla. Bu konuda hakikaten aracın eli gayet güçlü. Yani bu şekilde bir kullanım yaparsanız düşük bu denli bir tüketim verisi yakalayabiliyor olmanız oldukça güzel. Hani bu segmentte de böyle mild hibrit alternatifler var ama buradaki hibrit hakikaten hibrit. Çünkü elektrikli motorumuz çok küçük olmadığından benzinli motoru bu konuda gayet güzel destekleyebiliyor. 80-90, hatta Toyota'nın söylemiyle 130 km hıza kadar elektrikli motoru devrede oyunda tutabiliyorsunuz. Tamamen benzinli motoru kapatıp bu şekilde ilerleyebiliyor ama şunun altını çizeyim. Bazı yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Arkadaşlar elektrikli motor evet 130 km hıza kadar devrede kalabiliyor. O hızlarda bile sadece bu araç elektrikli motorla ilerleyebiliyor. Fakat bu böyle çok sakin kullanım koşullarında mümkün olabiliyor. Yani özellikle böyle 80'den 90'dan sonra sanki ayağınızın altında bir gaz pedalının altında yumurta varmışçasına çok çok yumuşak basmanız lazım. Şu an benim yaptığım gibi. Bunu yaptığınız zaman sadece elektrikli motorla gidiyor bu araç. Fişe takılıyor mu, prize takılıyor mu diye soranlar olabiliyor. Bu plug-in, yani bağlanabilir bir hibrit araç değil. Frenden doğan kinetik enerjiyi depoluyor pillerine gördüğünüz gibi ve bu şekilde bu depoladığı enerjiyi daha sonradan elektrikli motor için kullanıyor. Hatta motor da bu konuda elektrikli motora yardımcı oluyor. Yani enerji depolama konusunda. Bakın şu anda çok sakin davranıyorum gaz pedalına. Hala elektrikli motorla ilerliyorum. Sıfır tüketim, sıfır emisyon. Ya bu çok güzel. Özellikle şehir içi sürüşlerde, dur kalklarda, trafik lambalarında biraz ama böyle hani ışıklardan da sakin kalkarak, yanındakilerin gazına gelmeden sakin kalkarak ilerlediğinizde hani bu şekilde tüketim verilerini yakalamak ve sadece elektrikli motorla ilerlemek bu araçta mümkün olabiliyor. Bu durumu değiştiren bir etmen aracın yaşı bu arada. Yani piller eskidikçe, atıyorum 5 yaşından sonra aynen telefonlarımızda olduğu gibi arkadaşlar, bu pillerin de bir ömrü var haliyle. Biraz daha pillerin şarj süreleri, yani pillerin kullanım süreleri kısalmaya başladığını fark ediyorsunuz. Eski hibrit otomobilleri kullandığımda çok net bunu görebiliyorsunuz yani. Atıyorum şu anda 70'te gidiyorken devreye giriyorsa o tip bir şeyde pili biraz daha eskimiş bir araçta 50 ile giderken devreye girmeye başlıyor. Bu takriben 4 ile 5 yıl sonra bu durumla daha çok karşılaşmaya başlıyorsunuz. Bilginiz olsun. O yüzden hibrit bir otomobili sıfır aldığınız zaman kaymağını daha çok yiyorsunuz. Peki Yaris Cross nasıl bir otomobil? Konforlu mu? İyi mi yol tutuyor? Bu konuda iyi yol tutuyor tarafında görüyorum ben bu aracı. Zaten küçük kardeşleri hem standart Yaris hem Yaris GR bu anlamda eli çok güçlü araçlar. Ve birçok hani crossover'da olduğu gibi, yani B-SUV'da olduğu gibi bu da hani Yaris'in yerden yükseltilmiş bir versiyonu olduğu için yüksek gövdeyi yolda tutabilmek için genelde üreticilerin yaptığı formül belli. Süspansiyonları sertleştiriyorlar. Bu durumda aracın konfor anlamında elini biraz zayıf kılıyor açıkçası. Yani Yaris Cross'ta da böyle çok çok konforlu bir yürüyen beklemeyin ama böyle bam güm diye de bir süspansiyon çalışma karakteristiği yok. Yani kabinde çok sesli çalışan, kabini çok sarsan bir süspansiyon yapısının olduğunu söyleyemem. Ama bir işte kompakt SUV'dan daha konforsuz kesinlikle bu araç. Ama çok fazla salınım olmuyor böyle viraj falan yaptığınızda. Yol tutuşu anlamında da bu durum aracın elini güçlü kılıyor. Yani konfor ve yol tutuşu olarak aslında segmentindeki birçok rakibine benzer hislere sahip Yaris Cross ama bu araçta beni şaşırtan, hoşuma gitmeyen, en çok hoşuma gitmeyen noktalardan birisi böyle 90-100 gibi hızlara çıktığınız zaman özellikle yanal rüzgarların yandaki seslerin kabine fazla gelme durumu, bir tık daha sessiz olmasını isterdim.
Evet, yani hem aynalar da biraz iri bu arada. Hem aynalardan hem yanal rüzgarlardan fazla etkileniyor. Fazla ses geliyor kabine. Bir tık daha sessiz olmasını kesinlikle isterdim bu aracın. İşte dediğim gibi az önce de adaptif hız sabitleme olur, şerit asistanı olur. Bu gibi şeyleri de isterseniz üst paketlerde Yaris Cross'ta tercih edebiliyorsunuz arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelirken Yaris Cross'la alakalı en can sıkıcı noktalardan birisine geliyorum. Bu aracın fiyat durumuna, hatta onunla alakalı bir tablo hazırladım. Gelin isterseniz bir durayım, öyle konuşalım onu da. Şimdi Yaris Cross'un fiyatlarına baktığımızda 720 bin ile 770 bin TL arasında değişiyor. 3 farklı donanım seviyesinde. Ama hibrite geçmek isterseniz ortalama olarak böyle bir giriş seviyesinde mesela 70 bin lira üstüne koymanız lazım. 790 bin liradan başlıyor o zaman ve en üst pakette fiyat bayağı bir yukarı çıkıp 933 bin TL'ye kadar çıkıyor. Farklı bir ÖTV dilimine giriyor sanırım burada. Mesela dişli rakiplerden 2008'de işler nasıl? Orada fiyat 644 bin liradan başlıyor. 900 bin liraya çıkıyor. Benzinli versiyonları için bu arada 2008'de durum bu şekilde. Dizellerde 2008'de fiyat biraz daha yukarılara çıkıyor. Bir tık daha yukarıya çıkıyor. Mokka'da ise 770 bin liradan başlıyor. Fiyat 870 bin liralara çıkıyor. Yani fiyat olarak da işte bu özellikle en üst pakette Yaris Cross'un rakiplerine nazaran biraz daha yukarıda olduğunu görüyoruz. Böyle 30 bin liralar kadar. B segmentinde bir B SUV'a, bir crossover'a artık ne dersek 900 bin lira verme fikri yani insanı bayağı bir ürpertiyor. Ama bakıyorsunuz, görüyorsunuz siz de hani rakip endeksinde fiyatlar ne yazık ki buralarda. Umarız biz otomobil severler için fiyatlar biraz daha makul yerlere gelebilir. Tabii bu durumda ekonomik durumla da alakalı birazcık ülkemizin ekonomik durumuyla da paralel seyrediyor. Umarız dediğim gibi bir tık daha böyle bu tip araçları daha uygun fiyatlara alabileceğimiz günleri görebiliriz arkadaşlar. Benim bu videodan bahsedeceklerim bu şekilde. Bahsetmediğim, benim anlatmadığım, sizlerin merak ettiği noktaları olabilir. Olursa sorularınızı da altta mutlaka bekliyorum. Beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayalım. Görüşürüz.